Finansçı da finansçı.
Bu olur mu Kemal Bey?
Yok yok, o fazla yuvarlak.
Altı üstü mahalle maçında oynamak için bir tane top alacağız arkadaş. Sayın yöneticim bakkaldan alsak olmaz mıydı?
Üreticiye ikili pres yapıp topu ucuza getireceğiz Mahir.
Faruk Bey, istediğiniz raporlar hazır.
Aa, finansçı.
Üretim kapasitemiz bir senede tam yüzde on arttı. Aa, Kemal Bey, sizin ne işiniz var burada?
Biz top almaya geldik de asıl sizin ne işiniz var burada? Top peşinde koşacağınıza rakamlarla falan uğraşın yani.
Benim işim rakamlarla değil ki, insanlarla.
Finansçı hanım işimize kendi işi gibi sahip çıkıyor. Orta sahanın dinamosu gibi. Nerede desteğe ihtiyaç var hemen oraya koşuyor.
<clears throat> Sağ olun, ben sadece formamın hakkını vermeye çalışıyorum.
Yahu bu hanım kızımız topu görse onu karpuz diye manava götürür ya.
<clears throat> Biz de küçükken az top oynamadık mı? Kemal Bey.
Tebrik ediyorum başkanım. Nokta transfer yapmışsınız vallahi.
Mahir bir de imza alsaydın bari.
Hakikaten ya. Toplu bir resim çekinek de finansçı hanım imzalasın.
Herkese lazım bir finansçı da finansçı.